Televizyonculuğu ne kadar yakınsınız bilmiyorum ama bütün formatlar normalde kanallarda olur. Yani büyük formatları kanallar alır. Benim bu formatlarla buluşma hikayem apayrı bir olay. Yıllar önce Show T V Survivor'ın format parasını ödemiyor. Ödemediği para da beş bin euro. beş bin euro aylık ödemesi var, onu ödemiyor. Biz de Survivor çekeceğiz. Bizim Ebru'yu yolladım Filipinlere. Filipinler'de bir ada buldu. Ee, yedi yüz bin, sekiz yüz bin dolar para yatırdık. Pre-production yaptık. Survivor'a başlayacağız. Tam o sırada telefon geldi. Formatı vermiyoruz diye. E dedik biz formata başlıyoruz dedik, oradayız. Show T V paramızı ödemedi dedi formatçı. Biz dedi formatı vermiyoruz. Abi bizim yedi yüz bin dolar gitti mi orada? Ebru sağ olsun son dakika Slovaklara verdi. Yani başka bir ülkeye kendi prodüksiyonumuzu sattık. Ama tabii dört yüz bin dolara sattık. Bizim üç yüz bin dolar battı. Para umurumda değil zaten. Para kavramım yok hayatta. Fakat programı yapamayacağım, delirmek üzereyim. Bak iş nereden nereye geldi onu anlatacağım. altı ay sonra bizi aradılar. Dediler ki biz Show T V'ye vermeyiz ama size güveniyoruz. Formatı siz alır mısınız? Biz o formatı alınca yeteneksizsiniz de gidip formatını alma hakkına sahip olduk. Çünkü Survivor'ın formatını verdikleri için bize yeteneksizsinizi de aldık. Üstüne o sesi falan zaten işte güle oynaya aldık. O zamanki beş bin euronun ödenmemesinden bütün formatları biz alabilme şansını elde ettik. Hani hayatta benim başıma hep böyle şey geldi. Kısaca özetlersek zaten Acun Firar'da geç sokuyorlar diye Fear Factor yapmaya karar veriyorum. Show T V'de başarılı oluyorum. Show T V'de Fear Factor yaptığım için Survivor Türkiye Yunanistan Show T V'ye geliyor. Show T V sen yapar mısın diyor. E onun sonrasında formatı ödemiyorlar. Formatın sahibi biz oluyoruz. Yani bunların hepsinin başında bir üzüntü var. Üzüntünün sonrasında da Acun Firar'da yapışım bile nasıl biliyor musunuz? O zaman muhabirim. E, Dünya Kupası'na gideceğim. iki bin iki Dünya Kupası. Basın kartım yok diye beni yollamıyorlar Dünya Kupası'na. Sinirlenip program yapıyorum ben de. Vay Dünya Kupası'na nasıl gidemem deyip moralim bozuluyor. O zaman kendi programı yaparım diyorum. Acun Firar'da yapıyorum. Yani benim hayatım kötü gözüken şeylerin arkasından gelen hep iyi şeylerle geçti. O yüzden bir şey kötü olduğu zaman kötü mü iyi mi on kere düşünüyorum. Ve hiçbir zaman onu kötü görünen bir şeye ısrar etmiyorum. Aa kötü oldu deyip kendimi demoralize etmiyorum. Kısmet değilmiş diyorum. Ondan sonra Allah daha iyisini, daha büyüğünü ve daha başarılı olacağımız bir şey bize nasip ediyor.